Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PUBG Mobile kapanıyor mu? 3.6 güncellemesiyle ne olacak? Ayın 27'sinde hangi yeni nihai, kaç seviye yükseltilebilir silah ve o yeni nihainin yanına hangi eski nihai yükseltilebilir silahı geliyor, bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden hem de yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların yanı sıra abone olup da etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Aradığınız şeyin başa sonuna Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. 3.5 güncellemesiyle birlikte 4 adet yeni başarım görevi eklendi. Bu başarım görevlerinin yapılışlarını da paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Haberde olmayan arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Öncelikle PUBG Mobile kapanıyor mu? 3.6 güncellemesinde ne olacak? Bundan bahsetmek istiyorum. Yine yalan yanlış bilgiler ortada dönüyor. Belki aranızda hatırlayanlar olacaktır. 3.4 güncellemesi böyle olacak diye size bir görsel göstermiştim. Ve işte kanlı ay gelmişti. 3.5 kış temasında olacak demiştim ve bu görsel neredeyse birebir oyuna eklendi. Bu da 3.6'nın teması. Yani çöl teması. Yaza doğru geleceği için güncelleme çöl teması, yani yaz teması olacak. Burada Allah'tan bir kelimeyi görmüşler şunu. Yok işte 3.6'da oyun kapanıyor, yok final işte falan filan saçma sapan paylaşımlar yapılıyor. Bu tarz gereksiz paylaşımlara itibar etmeyin. PUBG Mobile kapanmıyor. 3.6 güncellemesinde de böyle bir tema hakim olacak. Ha bu yazının Türkçesi nedir derseniz işte yeni seviye konsept sürümü oyunun nihai sürümünü temsil etmez. Yani bu bir beta görseli aslında. Yani PUBG Mobile kapanmıyor, içiniz rahat olsun. Yani 2025'te Golden Moon, yani 3.6 güncelleme teması bu şekilde olacak. Şimdi gelelim yeni nihai oyuna ne zaman ekleniyor? Yeni nihai ile birlikte kaç seviye yükseltilebilir silah ve hangi eski nihai ve yükseltilebilir silah geliyor? Buna göz atalım. 27 Kasım'da yeni nihai set geliyor. Nihai set bana Ragnar anımsattı. Beta görsellerini incelemeden önce hangi eski nihai geliyor? Öncelikle buna bir göz atalım. Ayın 27'sinde gelecek olan nihai setle birlikte bu eski nihai set de tekrardan oyuna ekleniyor. O eski nihainin böyle bir yükseltilebilir UMP'si vardı. Temel biçim, özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu, vurma efekti, son görünüş, inceleme hareketi bu şekilde bayağı iyi. Bayağı güzel ya. Bu şekilde. Yağma sandığıysa bu şekilde. Bende molotof falan var.
Yani eski nihai ve yükseltilebilir silahı bu şekilde. Gelin bir de yeni nihai inceleyelim. 27 Kasım'da gelecek olan yeni nihainin görseli bu şekilde. Buz eldivenle birlikte geliyor. Kadın görünümü ise bu şekilde. Beta görseller oyun nihai gerçek kalitesini temsil etmez. Buz eldiven bu nihai ile birlikte gelecek. Bayağı güzel duruyor yalnız. Uzun zamandır hiçbir nihai beğenmiyordum. Buna bayıldım. Yükseltilebilir 8 seviye Uzi gelecek bu nihai ile birlikte. Nihainin kapak görünümü ise bu şekilde. Bir planörü var, var ya bayıldım. Şimdi Uzi'nin görünümlerine bakalım. Bu bir seviye. Bu 3 seviye. 8 seviye görünümü ve kill mesajı bu şekilde. Silahın görünümleri ise bu şekilde gözüküyor. Silah bayağı iyi. Ama Uzi 8 seviye yani kim yükseltir? Bana göre yükseltmeye değer bir silah değil. Ama görünümü bayağı güzel. Bayağı güzel duruyor. Şimdi müzik eşliğinde yeni nihai ve eşyalarını inceleyeceğiz. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it close.